Bana sarıldı, gözlerimiz birbirine takıldı. Sanki bir asır geçmiş gibi, sanki üstü örtülmüş anılar gibi. O perde yeniden açıldı, o perde benim için yeniden açıldı. Bana sarıldı sıkı sıkı, sanki bağrına basar gibi. Sanki onca senenin acısını çıkarır gibi. Yıllarca karşılaşmadık, herkes ayrı bir yola girdi. Herkes kendi hayatının peşindeydi. Zordu, çetindi, geçti yıllar. Hep iz bıraktı tıpkı yüzümüzdeki çizgiler gibi. Ayaküstü bir çırpıda anlatıverdik başımızdan geçenleri, muhabbetleri ilk günkü heyecanmış gibi. Ah, ah, unutmayalım birbirimizi. Tekrar gelelim bir araya, uzun uzun anlatalım her şeyimizi doyasıya. Bak o anımız canlı canlı, ne de heyecanlı. Bana sarıldı, gözlerimiz birbirine takıldı. Sanki bir asır geçmiş gibi, sanki üstü örtülmüş anılar dibi. Sanki bir asır geçmiş gibi, sanki üstü örtülmüş anıların dibi. O perde birden açıldı, o perde yeniden açıldı, açıldı. Bu hikaye sonlanmadı. Yeniden söz verdik birbirimize, bakışmalara. Haydi hayırlısı, haydi, haydi hayırlısı.